Alimlere düşmanlık. 28. İslam ilimleriyle ve İslam alimleriyle rahimehumullahü teala alay etmek küfür olur. İslam alimine söven, kötüleyen kafir olur, mürtet olur. Fısk ve bidat sebebiyle sevmemek lazım olur. Dünya işleri sebebiyle sevmemek günah olur. Salihleri sevmemek de böyledir. Hadisi i şerifte, Üç şey, imanın lezzetini arttırır. Allahü Teala'yı ve Rasûlünü her şeyden çok sevmek. Kendisini sevmeyen Müslümanı, Allah rızası için sevmek, Allahü Teala'nın düşmanlarını sevmemek ve ibadetlerin en kıymetlisi Hubb-i fillah ve budi fillah'tır buyuruldu. İbadeti çok olan mümini az olandan daha çok sevmek lazımdır. İsyanı daha çok olan, küfrü ve fuhşu yayan kâfirleri daha çok sevmemek lazımdır. Allah için düşmanlık edilmesi lazım gelenlerin başında, insanın kendi nefsi gelir. Sevmek demek, onların yolunda bulunmak demektir. İmanın alameti de, hubb-i fillah ve buğdi fillah'tır. Bir hadisi i şerifte, Allahü Teala'nın bazı kulları vardır. Bunlar peygamber değildir. Peygamberler ve şehitler kıyamet günü bunlara imrenirler. Bunlar birbirini tanımayan, uzak yerlerde yaşayan, Allah için birbirini seven müminlerdir. buyuruldu. Bir hadisi şerifte insan dünyada kimi seviyorsa ahirette onun yanında olacaktır. buyuruldu. Onun yolunda bulunmazsa sevgisi sahih olmaz. İnsan dinine ve emanetine güvendiği salih kimselerle arkadaşlık etmelidir. Yahudiler ve Nasraniler peygamberlerini aleyhimüsselavatü ve teslimat sevdiklerini söylüyorlar. Fakat onların yolunda olmadıkları için hahamların, papazların uydurdukları yanlış yolda oldukları için ahirette peygamberlerinin yanında olmayacaklardır. Hatta cehenneme gideceklerdir. Cevap veremedik kitabımızda, Yahudiler ve Hristiyanlar hakkında geniş bilgi vardır. Yüksek ruhlar, sevdikleri ruhları yukarı çekerler. Alçak ruhlar da aşağı çeker. İnsan öldükten sonra, ruhunun nereye gideceğini, dünyada sevdiklerinin halinden anlamalıdır. İnsan başkasını tabiat icabı veya akl icabı veya kendisine yaptığı iyilikler icabı veya Allahü Teala'nın rızası için sever. Dünyada sevişen kimselerin ruhları birbirlerini cezbettiği gibi kıyamette de birbirlerini cezbederler. Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki Müslümanları yukarıdaki hadisi i şerif sevindirdiği kadar hiçbir şey sevindirmemiştir. Kafirleri seven, onlarla birlikte cehenneme gidecektir. Sevgilisine tabi olmamak, insanın elinde değildir. Sevmenin en kuvvetli alameti, sevgilinin sevdiklerini sevmek, sevmediklerini sevmemektir.